Sara annemiz meselesini anlattım. Kısır idi ama o ki İbrahim Aleyhisselam Allah için hicret etti, olmayacak iş oluverdi. O yüzden evlenip çocuğu olmayan kardeşlerimiz olabilir, imtihanda olanlar olabilir. Başımıza her gelen musibetten ilk önce kendimizden bir ders çıkarmamız lazım. Acaba ben nerede hata yapıyorum? Yani bazen insan namaza başlar, para kaybetmeye başlar. Aslında Allah onu sevdiği için onu temizlemeye başlar. Malını temizlemeye başlar. Yani başına ne geliyorsa, ya neden böyle oldu değil de ben ne yaptım acaba sorusunu soruyorsan doğru yoldasın. Ama neden böyle oluyor, hep beni buluyor diyorsan isyan yolundasın. Allah'a isyan ediyor olabilirsin. Kalbini bir kontrol et. İşte İbrahim Aleyhisselam da efendim اِذْ قَالَ لَهُ رَبُّهُ eslim قَالَ eslemtu لِرَبِّ الْعَالَمِينَ dedi. Yani kimse ona efendim Allahu Teala iman etmezken ben Allah'a teslim oldum deyince Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'ı herkese imam etti. Yani sen yalnızsın, biz azız diye düşünme. Samimi iş yaparsan, ihlaslı iş yaparsan, televizyon olan bir odada haram bir şey açıksa, telefonunda haram bir şey varsa, Allah için onu takipten çıkıyorsan, o odayı değiştiriyorsan, Allah için hicret yapıyorsan, bil ki çok istediğin ama olmayan iş oluverecek bir gün Allah'ın izniyle. Çünkü sen şeytana bir kapıyı kapattın, Allah sana bin kapı açacak. Hiç şüphen olmasın. Ayetle sabit. O ki İbrahim anasını babasını bıraktı gitti yani. Bütün akrabalarını bıraktı. Niye? Allah'a tapıyorlar diye. Allah'ı gayrısına tapıyorlar diye. Allah için hicret etti. Allah-u Teala da ona hiç olmayacak yaşta bir çocuk nasip etti. Öyle çocuk ki o çocuktan bir sürü peygamber doğdu. Öyle değil mi? Şu anda dünya tarihinde 228 bin peygamber veya 128 bin peygamber varsa 28'i hariç hepsi Beni İsrail'dendir. Bir şey söylüyorum bak sana. Bütün peygamberler Beni İsrail'dendir. Yani Yakup Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam soyundan geliyor. Ancak 28 veya 30 tanesi müstesna. Allah da onlara o kadar nimet verdi o Beni İsrail yani. Hepsi onlardan. Düşünün. Hepsi İshak Aleyhisselam'ın soyundan. Niye? İbrahim Aleyhisselam Allah için bir hareket yaptı. Allah-u Teala ona lütuflar ihsan eyledi. Kapılar ihsan eyledi. Olmayacak işler oluverdi. Biz de olmayacak işler olsun istiyorsak, Allah bize hayırlı kapılar, ekonomik olarak darlıktan bizi kurtulmamızı istiyorsak artık Allah için hicret edeceğiz. Allah için dar gömlek giymeyi bırakacağız. Allah için dar pantolon giymeyi bırakacağız. Sırf Allah için çocuklarımızı medreseye vermeye gayret edeceğiz. Hele bu kadar düşmana rağmen siz medreseye çıkarsanız vallahi 100 şehit sevabı sizi bekliyor. Kimse yokken Hazreti Ebu Bekir vardı. Sıddık sevabı isteyen şu anda tarikatlara düşmanlık bu kadar artmışken evladını şu yaşta küçük de olsa medreseye hazırlayıp o konuşmaları yapıyorsa vallahi sıddık sevaplarını götürür. Herkes düşman, sen sahip çıkıyorsun. İbrahim Aleyhisselam'a herkes düşmandı. O tek başına yoluna sahip çıktı. Tek başına ümmet oldu. Allah onun zürriyetini dünyaya yaydı.
Ki İbrahim Aleyhisselam'ı Yahudiler de sever, Hristiyanlar da sever. Şu anda gidin Filistin'e, Halilur Rahman Mahallesi, İbrahim Aleyhisselam kabrine Yahudiler oluk oluk ziyaret ediyorlar. Çünkü İbrahim Aleyhisselam bizim diyor onlar. Düşünün yani, bütün dünya İbrahim Aleyhisselam'ı seviyor. Niye? Allah'ın yoluna tek başına da olsa sahip çıktığı için. O yüzden hicret vakti. Ne? Evladını medreseye gönder, al sana hicret. Evladını helali haramı öğretmeye gayret et. Hocalara, düzgün güvendiğin insanlara teslim edersen Allah için hizmet. Bu kadar düşman varken. Ya bundan sonra basit bir iş mi yani? Şu dönemde bir çocuğun Kur'an kursuna girmesi, hafızlık yapması, yaşıtları Kadıköy Moda'da geçiyor, geziyor, sahilde geziyor, fotoğraf çekiliyor, konsere gidiyor, yediği, içtiği, gezmesi, tozması, hayalleri. Avrupa'ya gidelim diyor, para biriktirelim diyor. Değil mi? Hayaller kuruyor, garibim. Instagram'dan izlediği videolardan zannediyor ki Avrupa böyle. Oo, baksana diyor, Paris'e gitmişler diyor. Ellerinde bira, son ses müzik, ne güzel yer diyor ya. Ne güzel yer diyor. Bak eğleniyor. Yavrum kış geliyor. Rusya gazı kesti lan. Donacaklar, donacaklar. Bunların güçleri geçici. Sen Allah'ın gücüne bak. Tükenmez. Kulluk, güç kimdeyse ona yapılır. Avrupa, Amerika, senin internetin açıksa seni takip edebilir. Bizim Deniz abi o işleri iyi biliyor. İnternetin açıksa sizi dinler. Tuşlu telefon kullanıyorsan bir yere kadar dinler. Seni izleyemez. Şimdi hepimiz iCloud indiriyoruz bilmem ne. Adam her hareketimizi görüyor. Görüyor. Takip ediyor. Ama kullanmasan izleyebilir mi? Aciz bırakır. Güç geçici. 100 yıl Afrika'yı sömürdüler ama gaz bulamadılar. Gazı bulamadıklarından tarafları donacak şimdi. Kuduruyorlar. Almanya'da da telefon bulunmuyor. Orada burada telefon bulunmuyor. Para olarak artmış durumda. Enflasyon olarak. Bunlar gerçek, hakikat. Bakmayın sağa sola. Gidin sorun yaşayanlara. Evet, güç geçici. Buraya kulluk yapılmaz o zaman. Ama Allah Celle Celaluhu hangi delikte olursan ol seni duyuyor, görüyor, ne yaptığını biliyor. Bu gücü kimse tüketemez. O zaman ancak Allah'a kulluk yapılır. Ancak ondan istenir. Ancak onun cenneti hayal edilebilir. Siz ve biz Allah için yaşamaya gayret edersek sonsuz mutluluk bizleri bekliyor Müslümanlar. Az kaldı. Hepimiz 26, 27, 50, 30, 40 yaşlar gidiyor. Kimsenin hele öyle bir döneme geldi ki kimsenin garantisi yok. Beyin kanaması yaşı 11'e kadar düşmüş. Kalp krizi 15'e kadar düşmüş. Neyin ne olacağı belli değil. Ama istikamet üzere. Allah için basit bir harekette olsa, bir gömlek deyip geçme, bir takke deyip geçme. Bir camide namazdayken takke takmak, sarık sarmak, sevabını anlatamam sana. Anlatamam.
Efendi Hazretlerimiz cennette de ben sarıklı olmak isterdim derdi. Hiç çıkarmak istemiyorum derdi. Bu bu kadar önemli bir mesele. Küçücük istikamet göstergesi göstersen vallahi cennet seni bekliyor, billahi seni bekliyor. Asıl şu anda davaya sahip çıkma zamanı. Allah-u Teala bizi muvaffak eylesin. Kahhar olan Rabbim, sen öyle bir Rabsin ki neyi irade edersen engelleyecek kimse yoktur ya Rabbi. Sen Düzce depremini irade ettin, engelleyecek hiçbir güç yoktur. Çünkü kahhar olan sensin. Senin kontrolün altındayız. Perçemlerimiz senin elinde. Bizi İslam üzere sabit kıl ya Rabbi. Son nefeste cümlemize buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Amin.